Size garip bir soruyla başlayacağım. Bir mağazayı sevmek mümkün mü? Yani düşünün, BİM'i, Migros'u ya da Amazon'u seviyor musunuz? Hayır, sadece işinizi görüyorsunuz. Ama konu Steam olunca işler değişiyor. İnsanlar Steam'i savunmak için internette kavga ediyor. Gabe Newell'ın yüzünü wallpaper yapıyor. Epic Games yıllardır bize kelimenin tam anlamıyla rüşvet veriyor. GTA 5'ler, Tomb Raider'lar, Death Stranding'ler. Milyar dolarlar havada uçuyor. Mantıken hepimizin şu an Epic fanboyu olması gerekirdi ama olmadık. Neden? Bugün Epic'te sepet yok, forum yok, yayını bir kenara bırakın. Olay o değil. Olay çok daha derinlerde. Epic Games'in anlayamadığı şey şu. Biz Steam'de sadece oyun oynamıyoruz. Biz Steam'de yaşıyoruz. Epic ise bize zorla parasıyla satın aldığı lüks ama bomboş bir rezidansa tıkmaya çalışıyor. Biz o rezidanstan kaçıp kendi dağınık, pis ama bizim olan mahallemize dönüyoruz. Epic Games'in en büyük pazarlama hatası neydi biliyor musunuz? Yanlış kişiye yaranmaya çalışmak. Tim Sweeney yıllardır bağırıyor. Biz geliştiriciden daha az komisyon alıyoruz. Steam %30 alıyor, biz %12 alıyoruz. Geliştiricileri kurtarıyoruz. Harika. Peki bundan bana ne? Ciddi soruyorum, ekran başındaki Ahmet, Mehmet, Ayşe bir oyun alırken acaba Ubisoft bu satışta ne kadar kar edecek diye mi düşünüyor? Hayır. Biz oyuncuyuz. Bizim umurumuzda olan tek şey fiyat, performans ve topluluk. Steam yıllardır müşterisinin oyuncu olduğunu biliyor. İndirimleri, atölyesi, topluluk pazarı hepsi senin için. Epic ise müşterisinin oyun firmaları olduğunu sanıyor. Bütün sistemi yayıncıları memnun etmek üzerine kurdular. Bize bedava oyun vermeleri bir kıyak değil. Yayıncılara bakın, bizde de kalabalık var diyebilmek için. Bizi sayı olarak kullanmaları. Yani dostlar, Epic Store'da biz müşteri değiliz, biz ürünüz. Şimdi dürüst olalım. Steam aslında bir oyun mağazası değil. Steam başlı başına bir RPG oyunu. Hesap seviyen var, XP kasıyorsun, rozet, rozet işliyorsun, vitrin diziyorsun. Bakın bu çok daha tehlikeli bir numara. Steam sana diyor ki para harcadıkça statün artar. Profilinde 10 yıllık hizmete rozet Profilinde 10 yıllık hizmet rozeti olması oradaki kıdem gibi bir şey. Epic'e giriyorsun, bomboş, dümdüz, seviye yok, kimlik yok. Epic Games Launcher'ı açtığında kendini bir oyuncu gibi hissetmiyorsun. Bir Excel tablosu açmış gibi hissediyorsun. Steam alışveriş yapmayı bile bir oyuna çevirdi. Kart düşürmek için oyun alan var aranızda biliyorum. Saklanmayın. Kart düşürmek için oyun alan var aranızda biliyorum, saklanmayın. İşte Epic'in parayla satın alamadığı o ruh bu. Steam bize sanal bir kimlik sattı. Epic ise sadece Excel dosyasını satmaya çalışıyor. Gelelim o meşhur özel oyun mevzusuna. Konsollarda buna alışığız. Sony yapar, Nintendo yapar. Çünkü onlar o cihazı satmak zorunda. Ama PC platformu özgürlüktür. PC oyuncusu dayatmayı ise PC oyuncusu dayatmayı sevmez. Epic ne yaptı? Metro Exodus gibi herkesin beklediği oyunların çıkışına 2 hafta kala parayı bastım, artık sadece bende satılacak diyerek rehin aldı. Bu rekabet değil arkadaşlar. Bu rehin krizi. Sen dükkanı güzelleştirerek değil, rakibinin malını zorla elinden alarak beni kendine çekmeye çalışıyorsun. Bu strateji oyuncuda sempati değil nefret uyandırdı. İnsanlar inat olsun diye oyunları korsan indirdi ya da bir yıl bekleyip Steam'e gelince aldı. Epic oyuncunun inatçılığını çok hafife aldı. Bir de kütüphane farkı var. Steam'de dipsiz bir kuyu, 10 liralık harika bir bağımsız yapımı Steam'in algoritması sayesinde bulabiliyorum. Steam bana diyor ki, sen şunu seversin al, sana bilinmeyen bir cevher. Epic ise bana sürekli Fortnite, Rocket League, Assassin's Creed göstermekten bıkmıyor. Epic Store'un bir butik değil bir AVM vitrini. Epic Store bir butik değil bir AVM vitrini. Sadece en çok satanlara, en zenginlere yer var. Bu yüzden bağımsız oyun kültürü Steam'de yaşıyor. Epic'te oyun keşfedilmez. Epic'te sadece reklamı yapılan oyun alınır. Videoyu kapatmadan önce şunu sormak istiyorum. Epic Games hesabınızın şifresini ezbere biliyor musunuz? Muhtemelen hayır. Tarayıcıda kayıtlıdır. Ama Steam hesabınız sizin eviniz. Ama Steam hesabınız sizin eviniz. Epic Games oyun dünyasının gördüğü en agresif, en paralı kampanya yürütüyor olabilir. Ama unuttukları bir şey var. Değer fiyatta değil, bağ kurmaktadır. Bedava dağıtılan bir şeyin değeri insanın gözünde sıfırdır. Epic kütüphanemizdeki o yüzlerce oyun oynamadığımız, Epic kütüphanemizdeki o yüzlerce oyun oynamadığımız, kapağını bile açmadığımız dijital bir çöplük aslında. Steam mükemmel mi? Asla. Tekel olması kötü mü? Kesinlikle. Ama Steam bir kültür inşa etti. Epic ise sadece bir dükkan açtı. Siz ne düşünüyorsunuz? Epic'in bu agresif politikası 10 yıl sonra işe yarar mı? Yoksa Tim Sweeney'in parası bitince hepimiz tıpış tıpış Steam kalesine geri mi döneceğiz? Yorumlarda kapışalım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben kaçtım.